Enchantimals sonsuza dek dostum. Sonsuza dek.
Kafede bir yetenek fuarı düzenlemek harika bir fikir dişini.
Yetenek fuarı.
Oo, sende bir sürü harika fikir var.
Bunun gibi mi?
Turşulu ve ançüezli dondurma. Evet, harika fikir. Aynı arkadaşlarımızın bedava meyve sularını bize yardım etmesi gibi. Flik resim dersi veriyor.
Daha hızlı boya.
Ve Sage ile Caper parfüm yapıyor.
Oh hayır.
Biliyorum, meyve suyum bitti.
Boş meyve suyunu unut. Mavi yaprağımız kalmamış. Boş meyve suyunu unut. Mavi yaprağımız kalmamış. Caper? Caper! Biraz daha yaprak toplar mısın?
Evet.
Ve unutma, kırmızı kaşındıran otlarına dokunma. Muhtemelen onunla gitmeliyim. Aa! Tam zamanında. Herkese merhaba. Kim parfüm ister? Bu bedava. <laughs> Aferin. Parfümü herkes sevdi. Bak, zevkten zıplıyorlar. Onu her taraflarına sürüyorlar. Ona doyamıyorlar. Bu iyi değil. Caper, parfümün içine ne renk yapraklar koydun sen? Caper, kırmızı yapraklar çok kaşındırır. Ona kaşındıran otu demelerinin bir sebebi var. Ne olduğu adından belli.
Affedersin.
Hadi gel, başkası sıkmadan önce bu şişeden kurtulmalıyız. Tamam, artık hiçbir terslik olamaz. Aa!
Hepsi benim hatam.
Aa, bu senin hatan değil Caper. İkimizin de hatası.
Teşekkürler.
%75 senin, %25 benim.
Dikkat et. Zıpla.
Hah.
Ördek.
Aa, biri yaralanmadan bunu çözmemiz lazım. Ama kaşındıran otunu tedavi etmenin tek yolu yulaf ezmesidir. Yemek için değil, tenine sürmek için.
Hmm?
O kaşıntıyı keser. Mutfağa! Peki, bize büyük bir kazan yulaf ezmesi lazım.
Üzgünüm, pişiremeyecek kadar çok kaşınıyorum ama mutfağımı kullanabilirsiniz. Hey, o benim diş fırçam. <laughs> Senden ödünç aldığım önemli değil. Tüy fırçasını nereye koyduğumu biliyorum.
Bu hazır. Ve şimdi son bir adım.
Evet.
Sıkı tutun Caper.
Ah, bu iyiydi.
Oh, hayır. Hayır değil.
O sonuncusuydu Caper.
Herkesten özür dilerim.
Aa, hiç önemli değil. Sonuçta tadı Şini'nin turşulu ve ançüezli dondurmasından daha kötü olan bir şey bulduk.
Ha?